Merhaba değerli izleyenlerim. Mazide kalmış, unutulmaya yüz tutmuş birçok hatıralarımız vardır. Zaman zaman hatırlar ve bir ah çekeriz. Neydi o günler? Kimini özlemle, kimini de içimiz burkularak hatırladığımız o muhteşem günleri tarihin tozlu raflarından indirip günümüze taşımak, ibret alınacaklardan ibret alıp gülüneceklerine gülmek için böyle bir kanalda sizlerin konuğu olmayı düşündüm. Evet, mazide kalmasın. Günümüzde de yaşadığımız bazı olaylar vardır ki bizi çok etkiler. Öyle derinden etkileniriz ki bu olay asla unutulmamalı, mazide kalmamalı deriz. Sizlerden ricam, sohbetimizle ilgili yorumlarınızı yaparken sizin de mazide kalmasını istemediğiniz olayları yazarak kanalımıza destek olmanızdır. Evet, bugünkü ilk sohbetimizin konusu mazide kalmasına gönlümüzün razı olmadığı yaşanmış çok güzel bir hikaye. Ayşe Kızla Vato. Mutlaka konuya aşina olanlarınız vardır. 1970'lerde ortaokul yıllarımızda Türkçe kitaplarımızda okuduğumuz güzel bir anı yazısının başlığıydı bu. Peki Ayşe Kız kimdir? Vato kimdir? Ayşe Kız 1900'lü yıllarda Anadolu'nun ücra bir köşesi olan Manisa'nın Gördes ilçesinde yaşayan bir Türk kızıdır. Vato tam ismiyle Jean Antoine Watteau ise Fransa'nın Valencia şehrinde doğmuş ve 1700'lü yıllarda yaşamış dünyaca ünlü bir Fransız ressam. Onları bir araya getiren olay nedir? Birbirinden çok uzakta ve çok farklı dünyaların insanları olan bu iki isim nasıl oldu da böyle bir hikayede bir araya geldiler? Bu isimleri ilk defa duyanlar şimdi büyük merak içindedirler umarım. O halde hemen başlayalım anlatmaya. Servet-i Fünun edebiyatımızın ünlü edebiyatçılarından Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun Çağlayanlar adlı ünlü eserinde de yer verdiği büyük bir duygu seli içinde kaleme aldığı bir anı yazısının başlığıdır Ayşe Kızla Vato.
Tarih 20 Nisan 1918. Birinci Dünya Savaşı'nın iyice kızıştığı ve yedi düvele karşı yedi cephede müthiş bir savunma savaşı verdiğimiz o dehşetli günlerde Ahmet Hikmet Müftüoğlu büyükelçi olarak bulunduğu Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de bir Macar kontunun köşkünde Amerikalı, İtalyan ve Alman elçilerinin de bulunduğu bir sohbette yaşamış bu güzel anıyı ve satırlara dökmüş. Şimdi isterseniz 1918 yılının o bahar gününe gidip bu güzel anıyı onun güzel anlatımıyla dinleyelim. İştah ve lezzetle yenen bir öğle yemeğinden sonra köpüklü kahveler arasında içilen sigaraların dumanlarından kulübün yemek salonu hayli sislenmişti. Bir tarafta av muhabbeti, diğer tarafta meclis mebusan müzakereleri, arka tarafta bir siyaset mücadelesi. Şu köşede birkaç asil gencin belki bir güzel kadın tarafından aldatılmış bir eşe karşı kahkahaları. Ekseri müdavimleri yaşlı olan zatlardan mürekkep olan bu mahfilin havasını haz ve neşe rüzgarıyla dalgalandırıyordu. Bizim sofrada ise bahis Türk, Macar ve Lehlilerin tarihi külah ve libaslarının benzerliklerine dairdi. Konyağın son damlasını emen kont, iri sigarasını silkerken ecdadının eski kıyafetleriyle kendisinin biriktirdiği antika koleksiyonunu göstermek için bizi konağına davet etti. Benimle beraber Amerikalı, İtalyan ve Alman dört yemek arkadaşı kulübün avlusunda bekleyen kontun otomobiline bindik. 10 dakika sonra kendimizi bir geniş mermer merdiven başında bulduk. Bıyıkları tıraşlı bir uşak sağ tarafta üstü koyu güvez çuha ile kaplanmış bir kapı açtı. Bir taş odaya girdik. Dört duvarına yaslanmış camlı dolapların içinde bu ailenin atalarına ve tarihine ait birkaç yüz çarık, çizme, pabuç, terlik ve takunya vardı.
Burası bir küçük hazine-i Karun idi. Geniş merdivenden yukarı kata çıktık. Burada yemek odasından salona kadar gümüş leğen, ibrikten ufak incili yastığa kadar bütün eşyanın bir kıymeti, bir inceliği vardı. Camekanın derununda Asya ve Avrupa'nın hemen her tarihi milletine ait olmak üzere pırlantadan, akike altından pirince kadar belki 300 yüzük, kadife yivler arasında sıralanmıştı. Duvarlardaki pastel ve yağlı boya, nefis levhalara uzaktan bir göz atmadan geçemiyorduk. Şimdi kontun yazı odasındaydık. İşte, dedi, Macaristan'da bir eşi bulunmayan bir levha, bir hakiki Vato. Bu tahminen 80 santim boyunda ve 50 santim eninde bir tabloydu. Ormanda bir pınar başında kurulmuş bir sofra. Kenarda bir genç saz çalıyor, iki genç uzanmış dinliyorlar. Biraz beride iki kadın katmerli ve kabarık libaslar ile raks eder görünüyorlardı. Şimdi bundan kıymetli bir şey göstereceğim, dedi Kont ve parmağı ile o meşhur Fransız ressamın levhasının yanında asılı bir küçük halıyı gösterdi. Bu bir Gördes seccadesiydi. Şimdi bütün gözler koyu mavi zemin üstüne kırmızı bir kenar ve sarı zırhlar ile çevrilmiş, ortası 4 ve 8 köşe madalyonlar ile bezenmiş, kenarın, zırhların ve madalyonların içleri ince geometrik nakışlarla dolu bir nefis seccadeye çevrilmişti. Vato'nun tablosu yanında seccadenin bu hali başka türlü sanki sırf tasavvufi, ruhani, rumuzi ve manevi bir bahar şekli arz ediyordu. O derece renkler uygun ve tatlıydı ki, bir antika meraklısı olan Amerikalı ile iyi bir ressam olan İtalyan, seccadenin yanına yaklaşmış, küçük ilmiklerini inceliyorlardı. Kont halının karşısına geçmiş, "Bakınız, bakınız" diyordu. "Şu çiçeklerde maviden kırmızıya, kırmızıdan sarıya ne latif bir ahenk ile geçiliyor. Boyalara bu garip imtizacı, bu hayale gelmeyen güzel imtizacı veren hangi ilimdir, hangi terbiyedir? Sanmam ki Türkiye'de bir halıcılık mektebi bulunsun," dedi.
Hayır dedim. Kont devam etti. Ben Hind'in, İran'ın o üstlerinde oklarla vurulmuş ceylan, kaplan resimleri, çelimsiz süvariler, bücür insanlar, kurbağalara benzer kuşlar işlenmiş halılarını hiç sevmem. Onlarda ne hayvan hayvan, ne çiçek çiçektir. Bu tabii maddeler yarım ve iptidai surette taklit ile resmedilmiştir. Türk halılarında katiyen tabiatı taklitten eser yoktur. Bütün nakışlar tuluat ve icattır. Bütün bu hüner munis ve düşündürücü bir garabettedir. Nakışları birbirine benzer. Daha iki halı görmedim. Hatta bir halıdaki mukabil iki şekilden bile biri diğerine tamamıyla benzer değildir. Bu konuşmalardan sonra Gördes halısıyla Vato'nun tablosu karşısında tesadüf eden ipekli Kıbrıs kumaşı ile kaplı koltuklara oturduk. Kont'un takdim ettiği sigaraları yakıp dumanını savururken Kont, bir gün fakir düşsem belki Vato'yu satabilirim. Fakat aile yadigarı eşyam ile bu halıyı elimden çıkaramam sanıyorum, dedi. Yazar bu Kont'un bu sözü karşısında duygulanıyor. Kalbi hızla çarpmaya başlıyor ve bu hislerini bakın nasıl kağıda döküyor. Tarihi ve çok değerli eşya ile dolu olan bu konakta, bu odada yabancı bir boynu bükük durması beklenen bu Türk sanatının, bu Türk fikrinin, bu Türk zevkinin, bu Türk kadınlığının saltanatı huzurunda gönlüm iftiharla, ihtiramla çarpıyordu. Gözlerim Iraklara doğru daldı. Kurutan, yakan, güneşli, gölgesiz ve nihayetsiz bir çölün ortasında sanki bir bardak buzlu su bulan yolcu memnuniyetini hissettim. Düşündüm, düşündüm, düşündükçe ağlamak istedim. Gözümün önüne geliyordu harap Gördes kasabası. Balçıktan karanlık, ocak dumanlarından sisli evleri, melul ve sakin ahalisi. Kapının eşiğine çömelmiş, yün eğiren soluk benizli ihtiyar kadınları. Halı tezgahının önünde birkaç kırık tahta iskemlenin üstüne oturmuş, başını önüne eğmiş bir Ayşe kız ile iki küçük arkadaşı halının erişleriyle argaçları arasında kınalı parmakçıkları titreyerek didiniyorlar ve en küçüğü Gece bir ses geldi derinden derinden, beni mi çağırdı Yemen çöllerinden manisini Arabistan'da silah altındaki Mehmet'ini düşünerek yavaş yavaş fısıldarken kara gözlerinden üstüne bir damla yaş düşürdüğü şu sarı renkli dal bu mahrumiyetin, bu kederin ateşiyle kıvrılarak ruhani bir şekil alıyor. Artık dumanlı gözler önündeki örneğe bakmıyor. Titreyen eller argaçların tellerini saymıyor. Necip hünerler fakat esrarengiz bir ruhun sevkiyle gelişigüzel argaçlar renk renk ilmikleniyor. Ben bu levhayı böyle görüyorum. Ey tatlı kokulu kır menekşesi! Ey karanlıklar içinde nur ağlayan mahzun yıldız! Ey Ayşe kız! Sen bu nefis şaheseri nasıl meydana getirdin? Mektep, üstad görmeden nasıl en büyük Fransız ressamı olan Vato ile imtihan meydanına girdin ve aynı şeref mevkiini kazandın? Bu feyz, bu istidat, bu zevk sana nereden geldi? Ne olur cevap ver Allah'ım, ona nereden geldi? Koyu, çividi bir yeldirme veya çubuklu bir peştemala bürünmüş, sade, saf, fakir halinle, ümmi dimağınla yıllarca ihtiyar muallimlerin resim hanelerinde çalışmış, tecrübeler geçirmiş, kitaplar okumuş, eski üstadların levhalarını tetkik etmiş, renklerin kimyada, hikmette terkiplerini, tesirlerini öğrenmiş, binlerce takdirler, tenkitlere maruz kalmış. Ressam Vato'nun yanında zeka ve hüner aleminin huzuruna çıkarak aynı mevkiye, aynı kıymete nail oluşuna ne sebep bulayım? Talihsiz, tahsilsiz, fıtri zevkinle, doğuştan irfanında renklere verdiğin insicama, zarafete, sihir mi, mucize mi diyeyim? Ey Ayşecik! Ey Ayşecikler! Avrupa'nın zeka merkezlerindeki müzelerde sizin saf fakat mucize eserleriniz için ayrı ayrı salonlar, sergiler açıldı. Muhafızlar tayin edildi. Hünerlerinizin inceliklerini, güzelliklerini anlamak için mütehassıslar zuhur etti. Bu ne kudret, bu ne feyizdir.
Siz yalnız usulün ve emsalin haricinde bir hünerver, bir ressam, bir mühendis, bir nakkaş değilsiniz. Türklüğün ruhundaki salabet ve vekarı gösterecek manaları misalsiz nakışlarınızla, rumuzi ilhamlarınızla ishar eden birer de şairsiniz. Ey Türk ili! Viranelerinin enkazıyla mamureler süslenir. Sen nasıl bir ocaksın ki soğumuş küllerinde ateşler gizlidir. Baykuşlarından bülbül sedası gelir. Ey Türk kadını! Irkında ne mucizevi bir feyz vardır ki hem mevte asker yetiştirir, hem ebediyete hüner eriştirirsin. Seni benden çok evvel takdir edenler yine Vato gibi ressamların vatandaşları oldukları için ne olur beni affet. Evet, diplomat yazarımız Ahmet Hikmet Müftüoğlu Avrupalı bir konttan daha evvel fark edemediği için hayıflanıyor. Özür üstüne özür diliyor Ayşe kızdan ve Türk kadınlarından. Değerli izleyenlerim, sizin de unutulmasını istemediğiniz hatıralarınızı ve böyle güzel olayları bizlere lütfen yazınız. Mazide kalmasın. Bir sonraki sohbetimizde buluşmak dileğiyle hoşçakalınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.